Merhabalar, Lifler Diyarı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar böyle siparişlerimi sizlere göstermek istiyorum. Bazı püf noktaları, detayları falan göstereceğim sizlere. Öncelikle minik hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. E, videolarımı da beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Instagram'da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu papatyaların yapım videosu kanalımda mevcut. Ben bunu uzun lifin üzerine yaptım bugün. Ama sizler onu istediğiniz zeminde kullanabilirsiniz. Papatyaları kanalımdan izleyip yaparsınız. İstediğiniz gibi yuvarlak, kare, e, zemin veya böyle benim yaptığım gibi uzun bir zemin yaparak üzerine dikebilirsiniz. Ben bunu sipariş üzerine yaptığım için hanımlar turkuaz renkli yaptım. Daha şöyle detaylı gösterebilirim size. Gördüğünüz gibi minik minik papatyalarım var. Onları yapıp böyle diktim. Yaptım zemin üzerine. Uzun lif hanımlar, böyle halkalar geçirdim her iki tarafına da. Üzerine diktim. Gördüğünüz gibi. Bunun aynı zamanda sarı rengini de yaptım. Sarı rengi de çok güzel oldu. Papatya olduğu için sarı daha uyuyor sanırım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha detaylı görebilmeniz için. Bu da aynı şekilde uzun lif. Böyle bir zemin yaptım. Her iki tarafına da halka geçirdim. Papatyalarımı yapıp üzerine diktim. Önce birleştirdim, sonra dikimini yaptım. Onu da söyleyeyim. Papatyaları yapmak isterseniz YouTube kanalımda şu an mevcut. Papatya çiçek yapımı diye. Bunu da pembe yaptım hanımlar. İstek üzerine tabi bunlar hep siparişlerim. İnşallah yarın kargolayacağım. Kargoya vermeden önce sizlerle de böyle güzel bir videoyu paylaşmak istedim. Göstereyim, hem renk fikriniz olmuş olur. Gördüğünüz gibi bunun pembesi de çok güzel oldu. Bu da yine sarı renk olarak. Sizler de istediğiniz renklerde yaparsınız. Bugün hanımlar bu güzel lifin videosunu çektim ben. Kanalımda mevcut. Sizler de istediğiniz renklerde yaparsınız. Çok kolay, basit, aynı zamanda çok şık ve kullanışlı bir model. Şöyle göstereyim hanımlar. Kutu tekniğiyle yaptım. Gördüğünüz gibi dört renk kullandım ben. Pembe, beyaz, turkuaz ve sarı olarak rengarenk böyle bayram şekeri gibi bir lif yapmış oldum. Sizler de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Lütfen videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın hanımlar.
Evet, bu da şöyle üçlü bir takım hanımlar. Gördüğünüz gibi üç parçadan oluşuyor. Ben bunun yuvarlak lif olanı hanımlar çektim. Şu an YouTube kanalımda mevcut. Yuvarlak şu modelin. Gördüğünüz gibi tomurcuk lif olarak, tomurcuk lif modeli yapım olarak şu an kanalımda mevcut. Gördüğünüz gibi hanımlar puf çiçekler yaptım ve içlerine hep inci diktim. Bu üç parçadan oluşuyor. Ben yuvarlak olanını yaptım. Böyle üçgen olan bir parçamız var ve uzun parçası var. Sizler de böyle başka zeminler üzerine yaparak puf çiçeklerini dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi inciler diktim. İçine gayet şık, güzel bir takım. Bu da yine istek üzerine yaptım hanımlar. Siparişimi göndereceğim. Göndermeden önce sizlerle paylaşmak istedim. Bu yuvarlak parçasını yapmak isterseniz YouTube kanalımda var hanımlar. İzleyip yapabilirsiniz. Evet, bir başka modelime geçiyorum. Bu da kare lif hanımlar. Kare lif çok istek alıyor, çok seviliyor. Aynı zamanda hem kolay olsun, hem çabuk yapılsın ama aynı zamanda şık olsun derseniz çok ideal bir model. Çeyizlerinize, bohçalara çok güzel olacak bir model tavsiye ederim. Her rengini yapsanız çok güzel olacak. Ben sarıyla yapmıştım. Ama daha önce istek üzerine başka renklerle de tabii çalıştım bu modeli. Her rengi çok güzel oldu. Bunu da yapmak isterseniz yine YouTube kanalımda yapım videosu var hanımlar. Üzerine böyle puf çiçekler yaparak süsledim bu modelimi. Evet, diğer başka bir modelim. Şöyle göstereyim size. Çilek, yuvarlak çilek lif yapımı olarak şu an kanalımda mevcut hanımlar. Bu lifin de yapım videosu. Sizler için bütün detaylarını çektim ve paylaştım kanalımda. Yapmak isterseniz YouTube kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Şöyle daha detaylı göstereyim hanımlar. Gördüğünüz gibi çok hoş. Her iki rengini de şöyle göstereyim. Sizler tabi istediğiniz renklerle yaparsınız. Bu model de sanki sarı çok gösterdi gibi. Yuvarlak çilek lif yapımı olarak kanalımda bu modelin yapım videosu var. İzleyip yaparsınız hanımlar isterseniz. Videolarımı dediğim gibi beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, diğer bir modelim şöyle göstereyim arkadaşlar. Tutacak lif modeli diye şu an var kanalımda. Tutacak yapmak isteyenler evde isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz hediye verebilirsiniz veya çeyizlerinizi de yapabilirsiniz. Bu da çok hoş. Yine aynı zamanda kullanışlı ve şık bir tutacak modeli. Yapmak isterseniz şu an YouTube kanalımda mevcut yapımı izleyip yapabilirsiniz. Sizlere fikir olması adına böyle göstereyim ben hanımlar.
Evet, şöyle bir modelim daha var. Bu modelimin de arkadaşlar yapım videosu şu an YouTube kanalımda mevcut. Ben böyle tek tek gösteriyorum. Bazen arkadaşlar bilmiyorlar hangi model var diye. Hem fikir olsun size gösteriyorum. Ee, o yüzden de detaylı göstereyim hanımlar. Şu an yapım videosu YouTube kanalımda mevcut. Yapmak isterseniz şöyle ben turkuaz ve gri uyumuyla yapmıştım bu lifimi. Sizler de istediğiniz renkte yaparsınız. Hatta gri ve sarı da çok güzel olur bu modele. Size küçük bir fikir olsun. Sizler de istediğiniz gibi yaparsınız. Böyle puf çiçeklerle süsledim. Puf çiçek yapımı da YouTube kanalımda var hanımlar. Onu da yapabilirsiniz. Hatta puf çiçeklerimi yapıp başka zeminde kullanabilirsiniz isterseniz. Bu da sizlere fikir olsun. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da kar tanesi lif model olarak şu an YouTube kanalımda mevcut. Çok beğenildi. Hatta on bin izlenme oldu şu an. Gayet izlenildi, sevildi. Sizler de yapmak isterseniz çok kolay, rahatlıkla örebileceğiniz bir model. Aynı zamanda şık ve kullanışlı. Şöyle arka tarafı da sizler de kar tanesi lif modeli olarak kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Ben pudra tonlarıyla yapmıştım. Tabi istediğiniz renk yaparsınız sizler de. Fikir olması adına. Bir de bunu göstereyim arkadaşlar. Bu da yine sizlere fikir olsun. Her iki rengini de göstereyim. Bahar çiçeği lif yapımı olarak şu an YouTube kanalımda mevcut. Bu lifin yapımı. Şöyle arka tarafı hanımlar. Gördüğünüz gibi motif motif yapılıp dikiliyor. Ben bu lifin her detayını yaptım ve çektim kanalımda. Sizler de yapmak isterseniz izleyip yapabilirsiniz. İki rengini göstereyim size. Pudra pembesiyle yaptım ve morla yaptım. Tabi bunlar istek üzerine siparişle göndereceğim için sizler de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Her detayını dediğim gibi çektim, paylaştım. Şu an kanalımda mevcut hanımlar. Yapmak isterseniz kanalımı ziyaret edersiniz. Bunu da şöyle göstermek istiyorum hanımlar. Ee, ben bunun zeminini paylaşmadım ama ortadaki şöyle gül yapımının videosunu kanalımda paylaştım. Sizler de tabi istediğiniz zemine kullanabilirsiniz. Bu gülden yapmak isterseniz kolay gül yapımı olarak şu an YouTube kanalımda mevcut yapımı. Oradan izleyip yapabilirsiniz. Ben böyle bir kese lifim üzerine yaptım ve gülümü oturttum. Tabi bunlar sipariş üzerine yaptığım liflerim hanımlar. Tamamlayıp göndereceğim sahiplerine. Şöyle göstereyim bir de. Bu da üçlü bir takım.
Uzun böyle lifim var. Uçlarında halkalarım var. Bir tane böyle baklava dilimim var. Bir tane de böyle yuvarlak parçası var. Bunların zeminlerini paylaşmadım ama şu puf çiçeklerin yapımını hanımlar videosunu çekip paylaştım, YouTube kanalımda var. Puf çiçeklerini yaptım, diktim ve içlerine inci diktim gördüğünüz gibi. Sizler de böyle yuvarlak zemin yapıp üzerine puf çiçeklerden yapıp dikebilirsiniz. Kanalımda dediğim gibi puf çiçeklerin yapım videosu şu an mevcut. Ben bir de arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Bunun şu an videoları yok tabi <clears throat> YouTube'da. Sebebi de istek üzerine yaptığım için isim lif bunlar. Sipariş üzerine yaptığım için hangi ismi nasıl yapacağını tabi bilemiyorum. Sipariş geliyor, bu renkte şu ismi yazın diye. Bunu sipariş üzerine Salih yazdım. Mavi renk. Bunu bu pembe ırmak yazdım. Sipariş üzerine gördüğünüz gibi kalplerle süsledim. Bu Oktay kırmızı renkle yaptım. Bunları sizlere fikir olsun diye göstereyim hanımlar. Bu da mürdüm renkle yaptım. Gülten yazıyor. Sahipleri bu renklerde istedikleri için bu renklerle yaptım. Dediğim gibi hanımlar, bu benim şu an kanalımın gözdesi. Videosunu yeni paylaştım sizlerle YouTube kanalımda. Umarım severek örersiniz. Rica ediyorum sizden videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok emek veriyorum. Sizler de beğenilerinizle desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.